Merhaba arkadaşlar, ben Atatürk Üniversitesi Tortum Meslek Yüksekokulu Bilgisayar Programcılığı öğrencisi Berat Coşkun. Bugün sizlere Big Blue Button'ı öğreteceğim. Big Blue Button ne için kullanılır ve nedir? Big Blue Button uzaktan eğitim için tasarlanan çoklu ses ve video paylaşımı, yakınlaştırma ve çizim için genişletilmiş beyaz tahta özelliklerine sahip açık kaynaklı bir uzaktan eğitim sistemidir. Big Blue Button uzaktan eğitim için hazırladığınız PDF belgelerinin ve Microsoft Office belgelerinin sunumunu destekler. Ayrıca kullanıcılar konferansa iki rolden birinde girebilir: Görüntüleyici veya moderatör görüntüleyen olarak. Kullanıcı sesli konferansa katılabilir, web kamerasını paylaşabilir, elini kaldırabilir ve başkalarıyla sohbet edebilir. Moderatör olarak bir kullanıcı başkalarının sesini kapatabilir, açabilir, herhangi bir kullanıcıyı oturumdan çıkarabilir ve herhangi bir kullanıcıyı geçerli sunucu yapabilir. Sunucu slaytları yükleyebilir ve sunumu kontrol edebilir. Big Blue Button oda oluşturma. Big Blue Button'ın resmi sitesine giriş yaptıktan sonra oturum açıyoruz. Daha sonra ok işaretiyle gösterilen oda oluştur kutucuğuna tıklıyoruz. Big Blue Button oda özellikleri. Bu sayfada odanızın adını girdikten sonra isteğe bağlı erişim oluşturma, kullanıcıları susturma gibi özellikleri aktif edebilirsiniz. Big Blue Button oda linki ve derse giriş. Odanızı oluşturduktan sonra odanıza katılmasını istediğiniz insanları siyah ok işaretiyle gösterilen kopya kısmına tıklayarak odanızın linkini kopyalayabilir ve atabilirsiniz. Kırmızı ok işaretiyle gösterilen başla butonu ile derse başlayabilirsiniz. Big Blue Button derse katılım seçenekleri. Odaya giriş yaptıktan sonra karşınıza bu şekilde bir sayfa çıkacak ve isteğinize bağlı mikrofon ile veya sadece dinleyici modu ile ders yapabilirsiniz. Big Blue Button genel sohbet, paylaşılan notlar ve kullanıcılar kısmı. Derse katıldıktan sonra açılan sayfada kırmızı ok ile gösterilen yerden genel sohbeti kullanabilir, kendi isminizin üzerinde sağ tıklayıp durumu ayarla butonundan emoji kullanabilir, not paylaşabilir, paylaşılan notları görebilir, kullanıcılara özel mesaj yazabilir, susturabilir, sunum yetkisi verebilir ve kullanıcıyı odadan atabilirsiniz. Big Blue Button eylemler butonu. Kırmızı ok işaretiyle gösterilen yerden eylemler butonuna tıklayabilir, açılan pencereyi kullanarak sunum yapabilir, anket hazırlayabilir ve harici bir video paylaşabilirsiniz. Big Blue Button seçenekler kısmı. Sağ üst kısımda kırmızı ok ile gösterilen seçenekler butonuna basarsanız ise ekran tam ekran yapabilir, ayarları açabilir, hakkında yardım, klavye kısa yolları, oturumu kapat ve çıkış seçeneklerini kullanabilirsiniz. Big Blue Button ayarlar ve klavye kısa yolları. Ayarlar ve klavye kısa yolları kısmı bu şekilde görüntülenmektedir.
Big Blue Button mikrofon, kamera ve ekran paylaşımı. Kırmızı ok ile gösterilen bu kısımda ise mikrofonunuzu ve kameranızı açıp kapatabilir, ekranınızı paylaşabilirsiniz. Big Blue Button araçlar, ek açıklamayı geri al ve tüm açıklamaları temizle. En son olarak kırmızı ok işaretiyle gösterilen kısımda araçlar butonundan ekranın herhangi bir yerine metin yazabilir, şekil çizebilir, yazdığınız metinlerin ve çizdiğiniz şekillerin boyutlarını ve renklerini değiştirebilirsiniz. Ek açıklamayı geri al kısmından ise son eklediğiniz yazı veya şekili geri alabilir, tüm açıklamaları temizle kısmından ise yazdığınız ve çizdiğiniz her şeyi silebilirsiniz. Big Blue Button erişim kodu ile öğrenci girişi. Derse katılmak için sitede oturum açmanıza gerek yoktur. Sadece öğretmeninizin size attığı linke tıklayarak derse giriş yapabilirsiniz. Eğer öğretmeniniz ortak erişim kodunu aktif etmişse önce ortak erişim kodunu, daha sonra ise isminizi yazarak derse katılabilirsiniz. Big Blue Button ortak erişim kodu olmadan öğrenci girişi. Eğer öğretmeniniz ortak erişim kodunu aktif etmemişse karşınıza bu şekilde bir ekran çıkacaktır. Sadece isminizi yazarak odaya katılabilirsiniz. Big Blue Button derse katılım seçenekleri. Odaya katıldıktan sonra ise karşınıza bu şekilde bir ekran çıkacaktır. Mikrofon veya sadece dinleyici modunda derse katılabilirsiniz. Big Blue Button öğretmen ve öğrenci yetkileri. Sadece öğretmen. Sunum yetkisi verme, moderatör yapma, kullanıcıyı atma, kullanıcıyı susturma, oturumu kapatma, sunum hazırlama ve yetki verme. Anket harici video paylaşma. Sadece öğrenci. Sadece öğrencinin kullanabileceği bir özellik bulunmamaktadır. Ortak özellikler ise genel sohbeti kullanma, emoji kullanma, kamera açma kapatma, mikrofon açma kapatma, odaya giriş seçenekleri ve özel mesaj yazma. İzlediğiniz için teşekkür ederim.